İyi diyorum, ben de hem kuş uçuruyorum, hem senden konuşuyorum, hem kamera çekiyorum, hem konu seni de dinlesinler.
Ha şu anda.
He, daha yeni açtım.
Oo, ya biz senin kadar tecrübeli değiliz şimdi canım, ne konuşayım yani.
Arkadaşlara selam söyle, şeyden YouTube'dan gitsin işte, burada şu anda dinliyorlar seni.
Şu anda dinliyorlar.
He.
Oo, sen bizi de desene koydun ya, beni sesimi duy.
Koyacağım şey işte. Şu anda gök ak kuyruk yavruyu uçuruyorum.
<laughs>
Kaldı bir sefer geldi, maşallah de bari.
Evet evet maşallah subhanallah canım, gök yavruyu uçurayım gör de bak.
Şu anda sen konuşurken diyorum ki gök yavru geldi canlı yayında. Oradan diyorum sen de maşallah de.
Maşallah maşallah hemşerim, o neymiş öyle görmüyorum ama güzele benziyor ha.
Görürsün şimdi akşama internet şeyde YouTube'da.
<laughs> İyidir canım, güzeldir senin kuşların.
Bedir arkadaşıma da bu arada buradan selam göndererek doğum gününü kutlayak.
Bedriye mi?
Bedir'in dün doğum günüydü.
Ya he ya ne bileyim vallahi. Onun doğum gününü unuttuk. İyi ki doğdun Bedir.
Heh.
Nice mutlu yıllara.
Bak buradan hem kuş uçuruyoruz, hem arkadaşlarımıza mesaj, hem doğum gününü kutluyoruz. Hem telefon görüşmesi yapıyoruz canlı.
Evet evet canlı canlı her şey canlı.
Yani böyle yok. Bu arada Alparslan arkadaşımızın da cumartesi günü ihalesi var.
Her şey natürel ha.
Allah izin verirse, bir kaza bela gelmezse gelmeye çalışacağız. Herhangi bir şey olmazsa tabi. Gelenle gidenin şeyi belli olunmaz da.
İnşallah inşallah tabii canım. Nasıl kısmet olursa olur tabii.
Bakalım.
Bütün kuşlar
Nasıl?
diyorum ki bütün kuşlar arkadaşlara selamlar, iyi kuş uçurmalar.
Sağ ol kardeş, sana da. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok, ne yaptın?
Ben de kuş uçuruyorum ya.
Attın mı kuşları teke şey yaptın mı? Gökleri tek uçuracağım dedin.
He. Şu anda da senin o gökü uçuruyorum. Tek tek uçuruyorum şu anda.
He.
Ondan önce benim gök maşallah subhanallah görsen vallahi billah. Ne bileyim yani öyle kuş görülmemiş yani maşallah.
Maşallah, subhanallah, maşallah.
Çok mükemmel bir başlayış yaptı.
İnşallah herkese, darısı herkese kardeş.
Tabii tabii zarı herkesin başına canım tabii ki.
Herkese.
İsteriz herkes olsun.
İşte olur da işte herkes de işte misal diyelim bir damar gitmediklerinden oluyor problem.
Evet.
Yani kuşlar bir damar gitmediğinden kuşçu arkadaşlarımız sabırsız. Misal.
Kuş sabır ister ya. Geri geldim 6 ay bir sene bekleyeceksin.
Tamam. Onları biz bir sana kas bu kuşların bu hale gelmesi nereden baksan 15 seneye buldu.
Yani sabır ister. Tabii canım.
15 senelik misal diyelim bir emekler misal yavaş yavaş
Sene sene 50 50 50 50 tabii ki bu
mahsullerini araya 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 öylesine bulduk vallahi.
tabii. Kuşçuluk olunmuyor.
Her kuş yani kolay kolay öyle her kuşu vurup da altından kuş çıkacak diye bir kayda yok.
Yok tabii ki.
Bu emek istiyor. Zaten o da zaten iyi kuşçularda oluyor zaten.
Evet. Evet öyle vallahi ya. Şu an hangisine gökü mü çekiyorsun?
Şu anda Arap, ben namaz kılıyordum da çıktım dışarı. Şu anda diyorum namaz kılıyordum, dışarı çıktım, sen aradın ya beni.
He.
Kıldım namazımı, ondan sonra da sen aradın işte. İşim vardı, işimi gördüm.
Çekim mi yapıyorsun yoksa?
Ne?
Çekiyor mu şu anda?
Şu anda çekiyorum he.
Şeyi gök yavruyu mu çekiyorsun?
Şu anda Arap bir tane damızlık Arap'ım var. Senin şeye araba vurdum, dişi araba vurduğumun eşi kalktı. Onu da aylardır uçmuyor. Bu da niye kalkmışsa.
He, hazır kalkmışken çekeyim dedin ya.
O da kalkmış öyle. O da hemen hemen bir senedir uçurmuyor bunlar da misal diyelim. O da kalkmış öyle kalksın dolansın. Gerçi o mazlum iner.
He. Onun yanında şey mi gök yavru mu uçuyor? Kuyruk olan mı onun kardeşi mi?
Onun yanında da gök ak kuyruk yavru uçuyor.
Ha gök kuyruk yavru. O internete geçen koydun mu?
Hı hı.
İyi maşallah gör güzel kuş. İlerletti mi bayağı daha da?
Öbürü de ilerletti kardeş, öbürü de.
Öbürü de öyle.
Öbürü de ilerletti. Allah izin verirse inşallah gelirken getireceğim sana onu.
Bana getireceksin.
He.
Hangisini bana getireceksin?
İkisi de aynı zaten, belli belli ikisi de aynı oldu yani.
Erkek mi dişi mi onlar?
Vallahi bu ak kuyruk olan erkek de öbürü dişi tahmin ediyorum ki. O da başladı yani yukarıya yukarıya. Şimdi birazdan da onu senden şey yapayım, bunu bitireyim. Bunlar insinler. Onlar onu çekeceğim. Atacağım tek. O da başladı tırmanmaya. Bu
Kardeşin he?
biraz ondan önce erken davrandı ama daha oldular. 3-4 tane daha oldular. Bakalım. Yani bunları işte yavaş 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 yavaş. Şu anda çok olan var aslında var ya.
Çok canım sen de maşallah vallahi.
Yani şu anda gerçekten yani şu anda hep belli ki 10 güne kalmaz. Yani 10 güne, bir hafta 10 güne kalmaz. Misal yavruların hepsi kafalarını kaldırdılar. Yani bunlardan aşağıya olacağını tahmin etmiyorum yani.
Evet. Vallahi de işte millet görsün baksın. İyi kötü kuştan anlarlar yani. Kuş bakmıyorlar mı o internete? Senin siteyi bir açıp da görmüyorlar mı?
Vallahi kardeş biz şimdi geçen gün söyleyek burada da ihaleye kuş götürdük.
Bilmiyorum ki.
Millet şimdi içerideki kuşlara sarıyorlar. Kafaları takıyorlar kafayı. Halbuki kuş hafiften yukarı tavana çekmesi lazım. Olduğu yerde misal diyelim kuş damızlık kuşlara hevesleniyorlar. Damızlık kuşları da alıp uçuruyorlar, kaybediyorlar adamlar. Damızlık kuşu uçurmayacaksınız. Aldığınız zaman damızlık kuşun altından yavrusunu alıp yavrusunu uçuracaksınız. Kuşçu arkadaşlarımız ne hikmetse Misal geçen gün Bedir arkadaşımız kuş getirdi. Hep telef ettiler kuşlarını. Misal hep uçurdular. Öyle değil mi kardeşim? Kuşçu adam damızlık kuşu uçurur mu?
Uçurulmaz canım, uçurulur mu? Altından yavru alıp yavruyu uçurup bakarsın.
Yani damızlık kuş uçmaz.
Adı üstünde damızlık ya.
Ha işte bu damızlık kuşu kuşçu arkadaşlarımız daha demek ki yani tam yani anlamıyla kuşçu olmamışlar. Kusura bakmasınlar da.
Demek ki yani damızlık kuş canım.
Yani damızlık kuşu benim bildiğim misal diyelim damızlık kuş uçurulmaz. Damızlık kuşun yavrusunu alırsın, yavrusunu uçurursun. Hatta o kuşu kaldırmasın, makasa vurursun.
Tabii ki canım, zaten damızlık kuştan ne performans bekliyorlar ki, zaten kuş yatmış kuş, yavruya bakmış kuş. Yani uçmayan kuş.
Zaten bu internette de zaten kızdım da ondan attım. Zaten geçen gün ihaleye gittik. Adamlara kuş götürdük. Adamlar misal kuşları diyorum ya yani içeride taklasına bakıp misal taklasından alıyorlar. Biz seferli kuş götürdük misal yavru misal diyelim başlamış. Belli ki şey yapmışlar seferli kuşları ama adamlar içerideki ne hikmetse içerideki sarmış misal yatmış kuşlara yani şey yapıyorlar, hücum ediyorlar.
Zaten seferli kuş kolay kolay içeride oynamaz ki.
Vallahi bilmiyorum vallahi yani.
Zaten kuşun şeyinden zaten belli olur ki.
Ha, yavru bir daha geldi. Neredeyse mesela bak saatlerce uçuyor. Şimdi şu anda inşallah iner de bile kısacası yok. İnemedi gitti. Bir daha
Gitti mi?
tekrardan yükseldi. Yaklaşık tahmin ediyorum bunu camiye gittiydim. Geldim. İşte ondan sonra da geldim içeride şey yapıyordum. Ha, bir daha geldi. İyice alçalttı, ayağını uzattı.
He, alçalttı mı?
Ve indi.
İndi mi?
Maşallah indi. 8 dakikalık bir video yaptık. Hem de seninle de görüştük. Hayırlısı olsun. Şu anda bunu kapatak da seninle muhabbet edek. Hadi arkadaşlar herkese selamlar.
<laughs>